Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar bugün sizlerle Farming Simulator 2022 Roleplay hayatından bir seri daha arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle araba alacağız arkadaşlar. Hani bayram yaklaşıyor. Bayram hazırlığı işte arkadaşlar. Bayramda araba gerek olacak arkadaşlar. Biz de bir araba baktık, bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar diyenler olabilir, bu haritayı neden değiştirdin? Arkadaşlar benim oynadığım haritada bir sıkıntı çıktı. O sıkıntıdan dolayı ben de haritayı değiştirdim arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber araç almaya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar neden yürüyerek gidiyorsun diyenler olabilir. Çünkü şurada bizim komşumuzda şey var arkadaşlar. Çekicisi var arkadaşlar. Çekicisini alacağız arkadaşlar. Rica ettik, alabilir miyiz falan dedik. O da tabi dedi. Alabilirsin falan dedi. Ben de tamam dedim. <clears throat> Arkadaşlar video başlamışken abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu hemen durdurun. Aşağı inin. Abone ol tuşuna bir kere basın arkadaşlar. Bir kere basmak bile yetiyor arkadaşlar. Şöyle hemen sizlerle beraber binelim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar emanet mal olduğu için aracı düzgün kullanmamız lazım. Şöyle arkadaşlar biraz sesini açayım. Heh, tamam.
Arkadaşlar sizler nasılsınız? İyisinizdir umarım. Hiç kendinizden falan yorumlarda bahsetmiyorsunuz arkadaşlar. Burada bir şey oldu arkadaşlar. Orada bir sıkıntı var. Burada diyordu arkadaşlar en son. Arabamız buradaydı en son. Yani buradaydı derken şöyle bir duralım arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar, arabamız burada. Şöyle arkadaşlar. Şöyle kapılarını da açalım. Aracımız bu arkadaşlar. Ben beğendim arkadaşlar. Modifiyeli şöyle. Biraz da altı falan basık gibime geldi ama. Şöyle hemen. Şöyle ön kaputunu da açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motoru da böyle. BMW aldık arkadaşlar. Yani arabayı beğendim arkadaşlar. Temizdi. Şöyle kapılarını kapatalım arkadaşlar. Bir binelim. Ondan sonra aracımıza yükleyip götürürüz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar camlar da iniyor. Şöyle ön kaputunu da kapatalım. Şöyle bir kere marşını verelim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar sesi var. Şöyle Evet arkadaşlar, şimdi götürelim evimize. Haneye hayırlı olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arabanın modunu isteyenler olabilir. Kanalım 200 aboneye falan 300 aboneye ulaşınca arkadaşlar sizlere bunu Discord'da vereceğim arkadaşlar. Bu arabanın linkini Discord sunucumda vereceğim arkadaşlar. Aman yavaş gitmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaki arabayı arkadaşlar 500 milyara saydım. Yani çok pahalıya aldım arkadaşlar. Ama arkadaşlar temizdi. Ben de ne yapayım? Boyası falan, lokal boyası falan yoktu arkadaşlar. Değişensizdi. Hasar kayıtsızmış bir de arkadaşlar. Arkadaşlar bu haritanın modunu da isteyenler olabilir. Arkadaşlar kanalım işte belki dediğim şeye gelirse arkadaşlar 200 aboneye veyahut da 300 aboneye sizlere direkt bu haritayı da vereceğim arkadaşlar. Erkunt traktörümü vermiştim arkadaşlar zaten. 100 aboneye gelince falan vereceğim demiştim. Onu da verdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik zaten. Çok frenleri tutmuyor arkadaşlar bunda. Anca durdu. Şöyle kapımızı açalım arkadaşlar.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yeni aracımızı da getirdik. Şöyle hemen indirelim arkadaşlar aracımızı. Şöyle çalıştıralım. Camları da indirelim arkadaşlar. Hava sıcak arkadaşlar. X'e basınca bagaj kapağı açılıyor arkadaşlar. Şöyle biraz sesini kısayım arkadaşlar. Sizlere şöyle bir uzun yolculuk verelim arkadaşlar hemen. Şöyle yani ileri var geri geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Bu ne acı arkadaşlar, acayip ya. Uçuyor arkadaşlar bildiğin. Fazla uçmadan. Aha. İlk kazamızı da yaptık arkadaşlar. Hayırlı olsun. Traktörümüzü alıp gelelim hemen. İlk kazamızı yaptık arkadaşlar. Bu sayede arkadaşlar TDM'de binmiş oldunuz. TD90'lık arkadaşlar bu. Şöyle kapısı falan açılıyor arkadaşlar. Şuradan da silecekler falan açılıyor arkadaşlar. Yani bu özellikle arkadaşlar bu traktör. Bu traktör arkadaşlar 1000 saate ulaşınca vereceğim bu traktörü sizlere.
Çok hızlı gidiyor arkadaşlar araba. Hayırlısı. Şöyle hemen. Hızlı gelip bulmak lazım arkadaşlar. Öyle direksiyon döndürelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane de ben alacağım zaten şey. Çekiciyi alacağım arkadaşlar. Bu çekiciyi hemen buraya gelirken çekiciyi de hemen evine bırakırız arkadaşlar. Sahibine veyahut da sonra da bırakırız. İlk önce şu arabanın bir tadını çıkaralım arkadaşlar. Arkadaşlar araba güzel mi? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir de abone olursanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Erkunt'u geri aldım arkadaşlar. Erkunt'u iyiydi arkadaşlar. Ben de beğenmiştim zaten Erkunt'u. Bir tek bir New Holland getirdik arkadaşlar. Erkunt'u da değiştirirsek şey alırız arkadaşlar. Hemen şuradan koşuverip arabaya binelim arkadaşlar. Ben de köpek alacağım arkadaşlar evin yanına. Köpek lazım arkadaşlar, yani böyle iti var, hırsızı var. Yani fazla uzaklaşmadan arkadaşlar şunu yerimize götürseydik eve. Orada viraj alamadım arkadaşlar. Ondan oldu.
Freni süper arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar X'e basayım, arka kapağını açayım şöyle. Bagaj da böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz bunu da yerine bırakalım arkadaşlar. Eve gelir videoyu da sonlandırırız arkadaşlar. En iyisi şöyle yapalım arkadaşlar. Arabayı da götürelim. Gelirken yürüyerek gelmemiş oluruz arkadaşlar. Bayram tatiline arkadaşlar bununla gideceğiz. Ben de o yüzden aldım ya. Arabayı söndürelim. Belki arkadaşlar bu çekicinin sahibinden bu çekiciyi alabilirim. Yine durmuyor.
Şöyle indirelim. Şöyle altı sürtmeden arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.